Skin the color of water. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds, my true.
Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oyuncumuz Bellingham. Borussia Dortmund'un MO'su. Karta gelecek olursak oyundaki kartı arkadaşlar, gerçekten oynarken çok zevk aldım. Özellikleri de gayet iyi. Şu anda görüyorsunuz özelliklerini. Ben oynarken çok zevk aldım. Biraz daha oynayayım diye de hatta bekledim. Bayağı bir maç attım. Yine ben işlerinden güzel hareketleri ve olumsuz yönlerini de atıyorum arkadaşlar. Bence çok olumsuz yönü yok. Ben topu çok ayağımda tuttuğumdan dolayı kaybediyorum. Herkes benim gibi oynamıyor. Yani siz bu MO'da bile bu kadar böyle çalım yapan oyuncuları ben denemek için, size göstermek için yapıyorum. Bunu zaten hepiniz farkındasınız. Az önce plase şutunu gördünüz arkadaşlar. Ayak içi güzel plase bırakıyor. Uzaktan şutu da çok güzel. Şu anda uzaktan şutunu da göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel vuruyor toplara. Ayrıca bilekleri çok iyi. Çok güzel yatıyor, kaldırıyor. Topuktan topuk yapıyor ve top kesmesi de gerçekten mükemmel. Top falan kapıyor yani. Savaşıyor yani MO'da. Uzun ara paslarına hayran kaldım. Şimdi uzun ara pasları da attım. Çok attım uzun ara pasları. Nokta atışı uzun ara pasları var. 30 milyon şu anda kart arkadaşlar. Oyun sonu kartı olur mu? Net olur arkadaşlar. 110 yaparsınız mesela. 110'da kalır yani. Daha hiç genmen basmaya gerek yok. Hala uzun pas atıyor yani. Ben çok beğendim. Oynaması çok zevkli. İş bitirir. Çok güzel bir kart. 30 milyon verilir mi arkadaşlar? Şu anda bence verilmez 30 milyon buna. Ama bunun fiyatı düşer. Çünkü çok oyunda MO var. Ya De Jong'dan, Bright'tan falan üstün bir kart arkadaşlar. Henderson'la kapışır mı? Henderson'u oynamadık. Ona da bakmak lazım. Bellingham'ı ben çok beğendim. Sizin fikirleriniz ne? Oyuncuyu izliyorsunuz mesela şu anda. Sizin fikirleriniz tabii ki çok önemli. Bir de mesela oyuncuları biz deniyoruz. Sizin merak ettiğiniz başka oyuncular var mı? Bunun gibi. Bize de ya da bu oyuncudan hangisi daha iyiyse yorumlara şu anda en iyi MO Bellingham diyebilir miyiz mesela? Onları da yorumda belirtirseniz birlikte istişare ederiz arkadaşlar. Her zaman konuşarak istişare yapılır. Bu arada arkadaşlar DC'mize gelin diyorum çünkü biz Nimo'da sürekli yayın açıyoruz ve Nimo'da genelde biz çok kadro yorumluyoruz. Yani ben bir yayın açtığımda yaklaşık 30 tane kadro yorumluyorum. Belki daha da fazla. Ama Nimo'da mesela okulda oluyor arkadaşım veya işi oluyor. Gelemiyor Nimo'daki canlı yayınlara. O zaman DC'ye gelin. Kadronuzu atın arkadaşlar. YouTube'da kadronuzu izlersiniz yorumunu.
Diyelim. Kanala abone olmayan varsa arkadaşlar kanala abone olun. Çünkü sürekli video atıyorum. Bu oyunda sürekli yeni oyuncular geliyor ve bizde içerik hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Sürekli kadro dizme ve paket açma gibi bir içeriklerimiz olamaz. Sürekli bu kanalda bu oyunla ilgili bir içerik olur yani. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşlerinizi lütfen bildirin. Şu anda kalan bir dakikayı da size Bellingham'ın olumsuz hareketlerinde izlemenizi bırakıyorum. Ve arkaya da müzik koyuyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.
Shit. I got that chopper, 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 chopper. Sending shots to your mother, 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 mother. I got that chopper, chopper, chopper.
Supreme, you're a bitch.
Hey, bro, you need to get a chopper. Get a chopper, bro. A Draco or something. Oh, God. Don't matter what it is, just get something. Hey, yo, little scholar shit. Hey. I got that chopper, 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 chopper. Sending shots to your mother, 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 mother. I got that chopper, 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 chopper. Sending shots to your mother, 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 mother. I'm fucking all these niggas hoes. But her back all I got my big bros. Never lacking, always skip the toes. Niggas, bitches, they be worse than hoes. Pussy boy, you do not want the smoke. See my chopper, I know you gon' choke. My drink dirty, we sippin' on folks. Don't trust bitches, cannot trust a hoe. I got that chopper, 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 chopper. Sending shots to your mother, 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 mother. Baby, you do not worry about me. I just trap, I be keeping the heat. I got that chopper, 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 chopper. Sending shots to your mother, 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 mother. I got that chopper.